öylece çaldı. Nasıl etsem kader senin elinden. On beşinde başladı bu benim çilem. Elime verdiler bir kara kalem. Mevlam gül dememiş, ben nasıl gülem? Nasıl etsem kader senin elinden. Yirmi beşte dağlar girdin araya. Cerrah neyler yürekteki yaraya. Göz koydular cebimdeki paraya. Nasıl etsem kader senin elinden. Otuzunda gurbet elde çalıştım. Gurbet bana ben gurbete alıştım.
Canım biz daha buradayız. Siz ne yaptınız?
Tellal oldum kapı
Geldiniz mi sağ selamet?
kapı dolaştım.
Tamam.
Nasıl etsem kader senin elinden.
Tamam canım. Oldu. Aleyküm selam. Sen de selam söyle canım.
Otuz beşte nazlı yarın aldırdım. Dost ağlattım, düşmanlarım güldürdüm. Dedim çilem bitti, sandım doldurdum. Nasıl etsem kader senin elinden. Kırk yaşında bir kadınla evlendim. Yirmi sene bir aradan eğlendim. En sonunda zincirlere bağlandım. Nere gitsem kader senin elinden. Ellisinden elim kolum kırıldı. Taşlar değdi kafalarım yarıldı. Perişanlık yakamızdan sarıldı. Nasıl etsem kader senin elinden. Elli beşten Ereğli'ye göç oldu. Bitti emeklerim, hepsi hiç oldu. Bu çileler bana gayet güç oldu. Nasıl idem kader senin elinden. Altmışında hastaneler yol oldu. Bizi seven dostlar şimdi el oldu. Kara bağrım yandı, yandı kül oldu. Nasıl istem kader senin elinden. Altmış beşte kalem verdim yazdırdım. Abitlerde de kastım. Terk İslam ettin, beni gezdirdin. Nere gidem kader senin elinden. Yastıklara sarıldım. Dağ taşı gezdim, gayrı yoruldum. Nasıl isem kader senin elinden.